Bismillahirrahmanirrahim. Müslüman bir erkeğin tıraşı nasıl olmalıdır? Kıymetli kardeşlerim, İslam, Müslümanın kimliğinin yaşantı olarak, şekil olarak, kıyafet olarak, duruş olarak tamamen ehli küfürden ayrılması için bir çizgi, bir bakış ve ufuk vermiştir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bu ufuk ekseninde yasaklamış olduğu, ümmete bir rehber olarak bir yol çizmiş olduğu konulardan birisi de bu tıraş meselesidir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir çocuğun saçının bir kısmının tamamen kazıtılıp bir kısmının bırakıldığını gördüğü zaman da bundan nehyetmiş. Hemen bu çocuğun saçını ya tamamen kazıtın veyahut da tamamen bırakın şeklinde ikazda bulunmuştur. O nedenle kitaplarımızda Resulullah kazaden yasaklamıştır buyurulmaktadır. Kaza diye tabir etmiş olduğumuz şey saçta bir kısmını kazıyıp diğer kısmını bırakmaktır. Bunun şeklinin nasıl olduğunun bir önemi yok. Hatta kaza ile alakalı, yani kazaun kelimesi olarak türetilmiştir. Kaf, z, ayın olarak. Bununla alakalı farklı farklı suretler kitaplarımız tasvir edilmiştir. Bunlardan birisi işte şu yan tarafların kazıtılıp üstün bırakılması veya üstün kazıtılıp yan tarafların bırakılması, önün kazıtılıp arkanın bırakılması. Bununla ilgili farklı detaylar olsa da mantık şudur. Bir kısmının kazıtılıp bir kısmının bırakılması tamamen caiz görülmemektir. Hatta bununla alakalı kitaplarımız tasvirleri yaparken işte şu tıraş falancalıların tıraşıdır, o yüzden caiz değildir. Şu tıraş işte ehli kitaptan falancalıların tıraşıdır, o yüzden caiz değildir. Şu tıraş mecusilerin tıraşıdır, o yüzden caiz değildir. İfade ederek Müslümanın tıraşının dahi asla ehli küfre benzememesi için Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ümmetini ikaz etmiştir. Peki burada sadece dikkat etmemiz gereken bir durum var. Günümüzde Amerikan tıraşı diye tabir etmiş olduğumuz, belki asker tıraşı diye tabir etmiş olduğumuz, hatta şu an öyle tıraş türevleri var ki aman Allah'ım gerçekten çok problemli. Müslümana yakışmayan, ehli küfür olan insanların koymuş olduğu kültürleri temsil eden hiçbir tıraş şekli mümine muvafık değildir. Müminin tıraşı ya tamamen kazıtarak olur veyahut da tamamen eşit bir şekilde bırakarak olur. Sadece burada ikaz etmek istediğim nokta ve tembih çekmek istediğim bir nokta var ki o da şu. Peki hocam ben kazıtmıyorum. Ne yapıyorum? Şuraları 3 numara alıyorum, diğerlerini 4 numara alıyorum. Bunda bir sakınca var mıdır? Kıymetli kardeşlerim, öncelikle kitaplarımızda bu şekilde, yani kazada kazıtmanın ötesinde kısaltmayla alakalı bir ifade ben görmedim. Baktım bu konuyla alakalı bulamadım. Fakat mantık olarak, yani kazada yasaklanan durumun gerekçesi, bakışı, tevcihi olarak şunu ifade edebilirim ki eğer saçın bariz bir şekilde katmanlarını ayıracak şekilde azlık ve çokluk yapılırsa bu da aynı hükme tabi olarak mekruhtur. Yani şu demek, burayı 3 alıp yukarıyı 10 numara alırsam bu da mekruhtur. Çünkü burada da bariz bir şekilde saçın ayrılığı söz konusudur. Ha şurada 3 numara, burası 4 numara ama anlaşılmıyor bile. Bunda bir kerahatten Allahu alem bahsetmemek gerekir. Ancak öyle bir tıraş şekli ki hocam Ne olursa olsun gene ehli küfrü andırıyor. Onların şeklini barındırıyor. Yine mekruhtur. Buradaki bakışımız şudur. Bu tıraş Müslümanlara ait bir tıraş değil. O zaman mekruh kabul edilmiştir. Ve nas, hadis-i şerif asıl kazıtmayla alakalı geldiği halde kısaltmayla alakalı da onun mefkuresi itibariyle beyan edeceğim izah gerçekten ayrım anlaşılıyor ise, bariz ise o zaman yine kaza hükmüne tabidir. Aksi takdirde çok az bariz olursa, mesela bazen şuraları alınır, şuralar diyelim ki hemen adam, hocam ben normalde 5 numarayı her yapıyorum ama şurayı almam gerekiyor. Tam şurayı bazen 3 alıyorum, 4 ama anlaşılmıyor, çok hafif. Bunda sıkıntı olmaz. Bu dağınıklığı da toplamaktır. Bunu aynı kefeye koymayız. Ama bariz baktığın zaman da farkı görüyorsunuz. O zaman aynı hükme tabidir ve mekruh kabul edilir. Toparlayacak olursak, Müslümanın kıyafeti, tıraşı Müslümancadır. Ehli küfre ait olan bir tıraş kesinlikle bir müminin, bir çocuğun bu şekilde kestirilmesi caiz değil. Bugün birçok Müslüman olan anne babalarda çocuklarını öyle bir tıraş yaptırıyorlar ki şuralarına, kaşlarına kesik attırıyorlar. Buralarına bilmem ne kesik attırıyorlar. Bunların tamamı mekruhtur. Çünkü böyle bir tıraş şekli müminlerden gelen değil, batıdan gelen bir tıraş şeklidir. Müminin saçı Efendimiz gibi olur. Resulullah hadis-i şeriflerde öyle gelir. Ya kazıtırdı veya salardı ve saldı mı eşit salardı Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Omuzlarına kadar salardı. Yani omuzlara kadar rivayet var ama daha çok kulak memelerine kadar salardı mesela Peygamberimiz ve tarardı saçını. Hatta Efendimiz saçı uzattığı zaman da bazı uygulamalarında mecusilerle ehli kitabın diyelim ki durumu olurdu. Mecusilere benzememek için ehli kitabın diyelim ki yapmış olduğu bazı uygulamaları da tatbik eder. Mesela onlar saçlarını tarardı. Peygamberimiz onlar gibi tarardı ama sağdan başlardı. Onu bile ayırmaya çalışırdı yani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Neyse, uzatmayayım. Toparlayacak olursak Müslüman bir çocuğun tıraşı kesinlikle günümüzde Amerikan tıraşı gibi bilmem kuaförlerde şu an çıkan değişik düşük tıraş şekilleri olmamalı. Her tarafı eşit olmaya dikkat edilmelidir. Elhamdülillah Rabbil Alemin.